Gelecek, devran dönecek, bakan işçiye hesap verecek.
Değerli emekçi dostlarımız, yoldaşlarımız, hepiniz basın açıklamasına hoş geldiniz. Birkaç gündür Ankara'da trafik var. Bu trafik DİSK Dev Sağlık Sendikası'nı nasıl baraj altında bırakırız trafiği buydu. Maalesef işçilerin, emekçilerin hak ve hukukları konu olunca sarı sendikalar ve bakanlık, bakanlarla beraber kafa kafaya bir aydır oturmuş düşünüyorlar. Sarı sendikalarla yaptıkları toplantılarda çıkan sonuç DİSK Dev Sağlık İş Sendikası'nın baraj altında bırakmaktı. Ve Temmuz verileri açıklandı ki bizlerin elindeki veriler de bu çıkan sonuçlarla örtüşmüyor. Dört beli emekçileri işçilerin sözleşmelerine katarak, işçilerin verilerine katarak on dört bin on beş bine yakın emekçiyi de biz işçi sınıfının, işçi emekçilerin verilerine katarak barajı yüksekte tutmuşlar ve DİSK Dev Sağlık İş Sendikamızın baraj altında bırakmakla bugün itibariyle gündeme getirmişlerdir. Ama biz bunu biliyoruz. Biz bu kirli oyunları iyi biliyoruz. Herkes bunu iyi bilsin ki asla ve asla bizler emekçiler olarak bu oyunları, bu tezgahları kuranları karşısında eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz. Her zaman direneceğiz ve kazanan biz işçi sınıfı olacağız, biz emekçiler olacağız. Şimdi de basın metnini okuması üzerine değerli Nazan arkadaşımıza mikrofonu bırakıyorum. Nazan. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Gün gelecek, devran dönecek. Bakan işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Bakan işçiye hesap verecek.
Değerli basın emekçileri, değerli mesai arkadaşlarımız, bizi açıklamamızda yalnız bırakmayan mücadele dostlarımız. Hepinizi sendikamız adına sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Sendikamız DİSK, Dev Sağlık İş geçmişten bugüne nice engelleri aşmış ve önüne konan her engelde daha da güçlenerek kendisini var etmiştir. Bugün yaşadığımız bu hukuksuzlukta güçlenerek çıkacak güce sahibiz. Sendikamız gücünü neredeyse örgütlendiğimiz her işçinin mobbingde, yer değiştirmelerde, idari soruşturmalara, şef amir baskılarına maruz kalmasına rağmen DİSK'e, sendikasına güvenen binlerce sağlık ve sosyal hizmet emekçisinden almaktadır. Her türlü baskıya karşı direnen ve sendikasına sahip çıkan üyelerimize ve temsilcilerimize teşekkür ederiz. Sendikamız bugün göz göre göre bir hukuksuzlukla karşı karşıya bırakılmıştır. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanan resmi gazetede sendikamızın iş kolu barajı sıfır doksan dokuz, sendikamızın üye sayısı yedi bin dört yüz iş kolunda çalışan işçi sayısı ise daha önceki istatistiklerde görülmeyen dört B'li memurlar ve üniversite hastanelerinde çalışan intern hekimlerle yedi yüz elli bin iki yüz elli dokuz olarak açıklanmıştır. Karşı karşıya kaldığımız hukuksuzluğu kısaca özetlemek gerekirse, sendikamızın kamu uygulamaları merkezi üzerinde kaydımızı alarak oluşturduğu verilerde yer alan üye sayımız ile bakanlık tarafından Temmuz iki bin yirmi dört istatistiklerinde sendikamıza ait olduğu belirtilerek yayımlanmış üye sayısı arasında farklılık bulunmaktadır. Bakanlıktan resmi gazetede yayınlanan üye sayımız olan yedi bin dört yüz üyemizin yer aldığı listeyi talep ederek sendikamızın kamu uygulamaları merkezi üzerinde kaydını aldığı üyelerden hangilerinin değer, değerlendirmeye alındığı her türlü şüpheden uzak olacak şekilde tespit edilmesi istedik. Bu istediğimizi ivedilikle cevap beklediğimizi bu vesileyle bir kez daha tekrar ediyoruz. Bir diğer itiraz noktamız ise iş kolumuzda toplam işçi sayısının tespitine yöneliktir. Bu konuda sendikamızın kurulu bulunduğu iş kolundaki toplam işçi sayısının tespitinde aslında toplam sayıya dahil edilmemesi gereken ve dört B'li olarak alınan çalışanların üniversite hastanesindeki intern hekimlerin de bu toplam sayıya dahil edildiği anlaşılmaktadır. Bu nedenle iş kolumuzdaki işçi sayısı açısından tutarlı olmayacak düzeyde bir artış meydana gelmiş ve bu sayı yedi yüz elli bin iki yüz elli dokuz olarak gerçeğinden çok daha yüksek olacak şekilde tespit edilmiştir. Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin iki bin yirmi üç altı bin beş yüz seksen dört esas, iki bin yirmi üç dokuz bin iki yüz otuz dört karar ve on beş sıfır altı iki bin yirmi üç tarih Sayılı kararında belirtilmiş olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından istatistiklerin resmi gazetede yayımlandığı günden bir önceki gün itibariyle gerçekleşen veriler dikkate alınmalı ve bu doğrultuda işçi ve sendika üye sayıları belirlenmelidir şeklindeki yaklaşımı esas alınmıştır. Sendikamızın üye sayısına ilişkin tespit yapılırken yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihinin dikkate alınması gerekmekteyken daha erken bir tarihe alınmıştır. Nitekim iş kolunda çalışan toplam işçi sayısı Ocak iki bin yirmi dört istatistiklerinde yedi yüz on bin altı yüz kırk yedi olarak açıklanırken bu sayı aynı ay içinde Kamu Uygulama Merkezi üzerinde yedi yüz yirmi dört bin üç yüz yetmiş sekiz olarak verilmiştir. Sağlık ve sosyal hizmetler gibi çok da hareketli olmayan iş kolunda aynı ay içinde yaklaşık on dört bin gibi bir işçi sayısı farkı oluşmasının ancak dört beyli olarak alınan işçilerin istatistiğe dahil edilmemesi ile mümkün olmaktadır. Temmuz iki bin yirmi dört istatistiğinde ise iş kolunda çalışan toplam işçi sayısı yedi yüz elli bin iki yüz elli dokuz olarak açıklanırken bu sayı aynı ay içinde Kamu Uygulama Merkezi üzerinde yedi yüz elli üç bin yüz doksan altı olarak verilmiştir. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında on dört bin olan söz konusu işçi sayısı farkının iki bin dört yılı Temmuz ayında sadece yaklaşık üç bin olarak açığa çıkmasının tutarlı olmadığını ifade ediyoruz. Sendikamız sadece otuz iş yerinde aldığı örneklemde iş kolu sayısını dahil edilmemesi gereken dört bin altı yüz elli beş kişiyi tespit etmiş ve bu kişilerin iş yeri S G K numaralarının bakanlığa iletilmiştir. Bakanlık itiraz noktamızı dikkate almadığında çoğunlukta olduğumuz iş yerinde toplu iş sözleşmesinden faydalanacak yaklaşık on bin işçinin toplu iş sözleşmesi hakkını gasp etmiş olacaktır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı itiraz noktamıza kısa sürede yanıt vermeye ve bu yanlışlıktan dönmeye çağırıyoruz. İstatistiklerin yayınlandığı gün Genel Başkanımız bakanlığa resmi başvuruda bulunarak itiraz sürecini başlatmıştır. Bizler bugün iş yerinde sendikamıza ve toplu iş sözleşmesi hakkımıza sahip çıkıyoruz. otuz Temmuz Salı günü de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde olacağımızı, bu haksız ve hukuksuz uygulamaya boyun eğmeyeceğimizi ifade ediyoruz. Sendikamız hakkımızı engelleyemez. İnadına sendika, inadına DİSK.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Gün gelecek, Devran dönecek. Hırsızlar işçiden hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Hırsızlar işçiye hesap verecek.